Selam. Herkese merhaba. Bugün benle bayrama hazırlan ilk vlogundayız. Şimdi üstümü giyindim. Bir dakika üstümü de gösteririm az sonra. Şimdi sadece minik bir şeyler yapıp hemen yukarı çıkmam lazım. Çünkü bayram kahvaltısı etmem lazım daha önce. Şöyle ışık. Aa, gençleştim ya. Işığı açtım. Şu an saat 7 küsürler. Sadece bunlardan başlıyorum. Zaten başka bir şey yapmayacağım. Bir de saçımı toplarım. Böyle lip balm sürdüm şimdi. Yani ben fazla bir şey yapmıyorum genellikle bayramlarda. Şimdi bir tane şuralarda bir yerlerde kirpik saçım olması lazım. Bu arada yüzümü yıkadım ama hala leke var. Sinirim bozuluyor bunlara. Bu arada kirpiğimi kıvırtma sebebim benim sabahleyin kirpiklerim hiç güzel olmuyor. O yüzden biraz kıvıracağım. Bayramda güzel olmak lazım. Tamam, bunu da hallettim. Şimdi saçımı tarayalım. Çünkü saçımı şu klips tokayla üstüme uyduğu için toplayacağım. Önlerden şimdi ayıralım. Bu benim normal kullandığım da bir saç şeyi yani. Normalde kullandığım bir saç stilidir. Ama bugün biraz daha <laughs> özen göstererek yapacağım. Şimdi şöyle yapıyoruz. Arkada böyle çeviriyoruz saçımızı. Yukarı geliyor. Ama şu kısımdan alabilirsen. Çünkü alamıyorum. Ne olmadı, bekle. Saçımı yapıp geliyorum. Şimdi saçımı hallettim. Biraz <laughs> komik göründüm ama neyse. Ve rahat bir model. Çünkü seviyorum bunu. De şunu bir dakika. Şunu da şöyle alsam. Daha güzel oldu şimdi. Tek bir şey daha var. Şurada makyaj çantası gibi bir şey var burada.
Var. Şuradan al. Fazlalıkları. Bunu da kaldır. Şurada şu şekilde bir şey var. Normal el kremi falan filan. Ama ben genellikle bununla elimi nemlendireyim şöyle hemen. Fazla koydum çünkü iki el var. Bir de buna hafif de olsa bir şöyle. Bileklerimi de nemlendiriyorum çünkü genellikle benim bileklerde işim oluyor. <laughs> Tamamdır. Bu kadar. Beni izlediğiniz için, bir dakikanızı bana ayırdığınız için teşekkür ederim. Bay bay. Bayramınız mübarek olsun.